P U B G Mobile üç nokta iki sürümü çıktı. Klasik modda yapılan güncellemeleri birlikte inceleyelim. Öncelikle seyyar dükkan aracı güncellendi. Seyyar dükkana yeni bir öğe eklendi. Dükkan jetonlarıyla anahtarını satın alarak seyyar dükkanı sürebilir ve bir araca dönüştürebilirsiniz. Park edildiğinde yine bir dükkan olarak kullanılabilir. Yeterli jetonunuz varsa bu aracı mobil malzeme istasyonunuz olarak kullanabilirsiniz. Erangel, Miramar, Sanhok ve Livik'te seyyar dükkanı deneyin. Ayrıca araçların patlama şeklini de güncelledik. Artık bir aracın sağlığı sıfıra düştüğünde hemen patlamaz. Motoru çalışmayı durdurur ve alev alır. Belirli bir sürenin ardından infilak eder. Fakat bu güncellemenin etkilemediği birkaç araç bulunur. Bu araçlar hemen patlar. Aynı zamanda silahlarda da bazı düzenlemeler yaptık. Arenada takımlı ölüm maçlarında P doksanın hasarını azalttık. Bunlara ek olarak Q B S Erangel ve Miramar'a eklendi. Ayrıca Akrep'te de bazı düzenlemelere gidildi. Temel hasarı yükseltildi ve artık daha hızlı doldurulabiliyor. Nişangahtan nişan almakta artık daha hızlı. Hareket halinde atış yaparken mermi dağılımı ve atış yaparken sarsılması da azaltıldı. Genel deneyimde de bazı iyileştirmeler yaptık. Artık çok amaçlı işaret veya hızlı sohbetle malzemeleri işaretlerken işaretlenen malzemelerin miktarı da görüntülenecek. Butonlarını özelleştirirken de artık arena modu yerleşimini klasik modda kullanmak üzere hızla kopyalayabilirsiniz. Aynı zamanda özetleri de güncelledik. Artık yanınızda getirdiğiniz yoldaşı görüntüleyebileceksiniz. Özet göstermiş olduğunuz performansı kaydeder ve bu videolar tekrar oynatılabilir. Özet videolarının öncelik kriterlerinde de bazı değişiklikler yapıldı. Bazı kliplerin kaydedilme şartlarını düzenleyerek özet videolarını saklamak kolaylaştırıldı. Bir takım arkadaşınız muhteşem bir manevra yapmanıza yardım ettiğinde bu takım arkadaşlarının kullanıcı kimliği özette görüntülenecek. Yeni sürümde becerilerinizi sergileyin ve çok daha heyecan verici özetler kaydedin. Otomatik toplamada yapılan iyileştirmelerle yeni bir yakın dövüş silahını alırken eski yakın dövüş silahını atmak veya sırt çantasında saklamak arasında seçim yapmamızı sağlayan bir ayar eklendi. Bunlara ek olarak hızlı koşmanın eğilme modunu böldüğü bir ayar eklendi. Bu ayar varsayılan olarak etkin olur ve dilediğinizde açıp kapatabilirsiniz. Devre dışı bırakıldığında eğilme modundayken hızlı koşmaya çalıştığınızda eğilme modu bölünmez ve hızlı koşamazsınız. Umarız bu yeni ayar oyun deneyiminizi iyileştirir. Ayrıca bir maça birden fazla yoldaş getirebilme özelliği ve yeni bir görüntüleme hareketi eklendi. Artık bu sergi sistemiyle yoldaşlarınızı lobide ve maçlarda sergileyebileceksiniz. Yoldaş sistemine eklenen yoldaşlar sırayla görüntülenir. Bunu lobide veya maçlarda kullanabilirsiniz. Yaratıcılık modundaysa zafer dansları için yeni bir kamera açısı eklendi. Gelin ve bizzat deneyin. Klasik mod güncellemelerinden bugünlük bu kadar. Bir öneriniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın.